Selamünaleyküm değerli öğretmenler. Emrah Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Öğretmen atamaları şehir tercihlerinden bugün Bitlis şehrimizi işliyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. E, Bitlis şehri hakkında genel bilgiler arkadaşlar. E, Bitlis ilimizin nüfusu yaklaşık üç yüz elli bin kadar. E, Bitlis şehrimizde havalimanı <clears throat> bulunmamaktadır. Bitlis'e gitmek isteyenler Muş ya da Van Havalimanı tercih etmesi gerekiyormuş. Üçüncü hizmet bölgesi, yani hizmet puanının yüksek olduğu bir ilimiz arkadaşlar. E, Tatvan, Adilcevaz, Ahlat ilçelerinin Van Gölü'ne sınırı bulunmaktadır. Kiralar tabii ki de her yerde olduğu gibi bölgeden bölgeye, e, evin durumuna göre değişmektedir. Ama bin T L dört bin T L'de e, evlerin olduğu söylendi. Havalimanı yok arkadaşlar Bitlis'te. E, daha çok Muş ve Van'a gidiyormuş insanlar. Hastane çok gelişmemiş e, olarak biliniyor ve Bitlis'te beş minare efsanesini biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da öğrenmiş olun arkadaşlar. Evet, e, Bitlis'in haritası arkadaşlar. Burada bakın, burası Van Gölü ve Van. E, şura Adilcevaz, Ahlat e, ve Tatvan arkadaşlar. Yani şu sınır hattı, şu görünen sınır hattı gelişmiş durumda. Merkezi burası arkadaşlar. Diğer ilçeleri ise Hizan, Mutki ve Güroymak. Bunlar çok gelişmemiş ancak merkeze yakın olduğu için öğretmenler git gel yapabiliyormuş. Böyle bir ilimiz. Tatvan, Muş, Batman, Ağrı, Van illerine ve Siirt illerine sınırı olan bir ilimiz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Tatvan ilçesi en gelişmiş ilçesi burasıdır. Merkezden daha gelişmiş olduğu söylendi. Sosyal hayat gelişmiş durumda. Göl kenarında en çok tavsiye edilen ilçedir. Puanların tavan yapacağı bir yer diyebilirim. Doğuda gidebileceğiniz en güzel şehirlerden biri Bitlis'in Tatvan, Adilcevaz, Ahlat bölgeleridir. Gitmek isteyen tüm arkadaşlara hayırlı olmasını diliyorum demiş bir öğretmenimiz. Evet, bu da arkadaşlar Tatvan'ı gösteren bir görsel. Gördüğünüz gibi bu denize, yani deniz dedim, Van Gölü'ne sınırı olan bir ilçemiz arkadaşlar. Adilcevaz yine aynı şekilde göl kenarında sosyal hayat gelişmiş, tavsiye edilen ilçelerden biri arkadaşlar. Bu da Adilcevaz'ı gösteren bir görsel. Yine bakın e, göle sınırı var arkadaşlar. Ahlat. E, doğalgazın bu arada bu e, Tatvan'da kesin var ama bu diğer iş, ilçelerde var mı yok mu onu çok çözemedik. Sordum birkaç kişiye. Onlar da net cevap veremediler. E, kimisi var dedi, kimisi yok dedi. Ben de tam bir şey söyleyemedim şu an. E, göl kenarında sosyal hayat gelişmiş. Yine bu ilçede tavsiye ediliyor arkadaşlar. Ahlat ilçesi.
Yine Ahlat'ı gösteren bir görsel arkadaşlar. Yine Van Gölü'ne e, sınır olduğunu görüyorsunuz. Geldik Güroymak'a. E, Güroymak'ta bu ilçede görev yapan öğretmenler genelde merkezden ya Tatvan'dan git gel yapıyorlarmış. Sosyal hayat gelişmemiş. Bir hocamız demiş ki Güroymak'ta çok az sınıf öğretmeni eksiği var. Okullarda en az dört beş tane ücretli öğretmen çalışıyor. Sakin ve sıkıcı bir ilçe. Sosyal aktivite hiç yok. Tatvan ve Muş merkeze yarım saat mesafede, sınıflar oldukça kalabalık demiş Güroymak'ta. Bir öğretmenimizin yorumu da bu şekilde Güroymak için. Hizan ilçesi, bu ilçede görev yapan öğretmenler genelde merkezden yani Tatvan'dan git gel yapıyor. Sosyal hayat yok demiş. Bir arkadaşımız ben Hizanlıyım. Tatvan'a hemen hemen bir saat uzaklıkta, sessiz, sakin ve yeşil bir ilçedir. Kiraları sahil kesimindeki ilçelere ve merkeze göre uygun demiş. Yani Tatvan, Adilcevaz ve Ahlat'a göre kiralar daha uygun. Yakınında gezebilecek yerler Alabalık Tesisi, Gayda Köyü var. Genel olarak insanları sıcakkanlı ve yardımseverdir. Eğer büyük şehirde yaşıyorsanız burası size sıkıcı ve sosyal aktiviteleri kısıtlı gelebilir demiş. Yani çok önermemiş arkadaşlar. Yine Mutki ilçesinde görev yapan öğretmenler merkezden gidip geliyormuş. Sosyal hayat gelişmemiş. Merkez, Mutki, Güroymak ve Hizan'da hayat böyle. Yollar sürekli kapalı demiş. Kışın elektrikler kesilir, hastane yolu kapanır demiş. Yani bu buraları hocamız önermemiş arkadaşlar. Devam ediyorum. Öğretmenlerden gelen yorumlara geçtik. Adilcevazlıyım. Adilcevaz, Tatvan, Ahlat ilçeleri çok güzel. Tercih edilebilir. Puanları yüksek demiş. Bitlis'te doğalgaz olan yerler Tatvan ve Ahlat. Onun haricinde diğer ilçede doğalgaz yok ve aşırı kar yağıyor. Bazen müstakil evler gözükmüyor kardan demiş. Yani çok kar yağdığına herkes vurgu yapıyor. Kışın sert geçtiği bir ilimiz arkadaşlar. Ama e, göle yakın olan yerler daha çok e, az kar yağmış. Yani daha ılımanmış diyelim. Bir öğretmenden gelen yorumlar. Bu ilçelerin merkezi ucuz ve yaşanılabilir demiş. E, fakat sosyalite çok e, uygun değil. Zaten buradaki öğretmenler her hafta sonu Tatvan ve Bitlis'e gidiyor demiş. Yani bunu kim için söylemiş? Mutki, Güroymak, e, Güroymak ve Hizan için söylemiş. E, buraya bağlı gün Günkırı ve Gölbaşı kasabası var. İmkanı bol yerler demiş. Hizan dağlık ama yeşil doğası bol olan bir yer. Ulaşım köylerde zor olsa da Hizan merkezde bir insanın ihtiyacını karşılaması için her şey bulunur demiş. Mutki benim doğduğum yer. Merkezi küçük bir yer demiş. iki bin beş yüz kişi yaşıyor demiş. Galiba öyle anladım. Köyleri ve merkezinden ya da çok küçük. Tam burayı anlayamadım. Büyük sıkıntılı köyler olduğu gibi kebap denecek yerler de var. Kayakbaşı, Koyunlu, Dereyolu, Boğazönü ve Çığır okulları buranın büyük yerleşimleri. Bu köylerin avantajı kiralık evlerin kolaylıkla bulunması, lojmanda kalmak zorunluluğu olmuyor. Yani bu ilçelerde kiralık ev rahatlıkla bulunabilir demiş.
E, İkizler ise Muş'a daha yakın olan başka büyük bir karakol, başka büyük yer demiş. Karakol olduğu için yolu asla kapanmayan bir köy demiş. Köylerden bahsetmiş biraz da. Bu köyleri daha çok okul öncesi ve sınıf öğretmenleri dikkat alabilir. Bunlar dışında ilçelerin merkezinde günlük konuşma dili Türkçe ve Kürtçe iken e, köylerde ise Kürtçenin daha baskın olduğunu hocamız söylemiş arkadaşlar. Ee, öğretmenlerden gelen yorumlara devam ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim demiş. Terör tarihte kaldı. Batı'dan hiç farkı yok. Tatvan, Adilcevaz, Ahlat'ın batıdan bir farkı yok demiş. Bir kere adı çıktı mı terör derler neyse. Ama dediğim gibi kesinlikle batıdaki herhangi bir şeyden farkı yok. Kiralar batıya göre daha ucuz. Düşündüğünüz yerler gayet güzel. Geli, gelen geri dönmüyor kolay kolay. Yardımcı olabileceğim başka bir şey varsa yazın demiş. Merhaba hocam. Bitlis'in kışın sert geçtiği bir yer. Buna bir şey diyemem. Doğa şartları. İl derin vadi içinde kurulu için ıssız gibi görünür ama öyle değil aslında. Yokuş için çok yokuş in çık çok olur. Yaşam olarak ucuz ama canlılık erken bitiyor. Akşam altı gibi dışarıda fazla kimse olmaz. Tatvan en canlı, en hareketli, sosyal yaşamın en üst seviyede olduğu ilçemiz demiş bir öğretmenimiz de. Devam. Mutki'yi tercih etmeyin, sıkıntı yaşarsınız. Bunun dışında Tatvan, Ahlat iyi yerleri. Bitlis merkez çok iyi değildir. Tatvan ve Ahlat e, il merkezine göre daha iyidir. Sonra da Adilcevaz gelebilir demiş. Gür Oymak ilçesini yazabilirsiniz. Evler ucuz, sosyal hayat yok ama onun da Tatvan'a yakın, oraya gidersiniz. Yani git gel yap diyor. E, Bitlis'te yaklaşık yedi yıldır yaşıyorum. Küçük bir şehir, derenin içinde öyle inşaat halinde yedi senedir. Aynı şekilde devam ediyorlar. Zaten gelen memur şehrin içinde yaşamıyor. Ya Rahva bölgesinde sosyal konutlar, Çam sitesi civarında ev tutarlar. Merkeze saat altıdan sonra hayat bitiyor. Kışı çok sert. Bu sene doğalgaz yaktı. bin beş yüzden aşağı gelmedi. Otogarı yok. Alışveriş merkezi yok. Ailenle oturabilecek, çocukları dinlendirebilecek bir yer maalesef yok. Havaalanı yok. Genelde öğrenci ve memurlar çevre illeri veya Tatvan, Ahlat gibi yerleri gezmeye gidiyorlar. Vakit geçirmeye buraya gidiyorlarmış. Çevre şehirlere göre pahalı bir şehir. İnsanları sıcakkanlı, iyi. Yani gelen arkadaş fazla bir beklenti içinde olmasın. Büyük şehirlerden gelenler. Trafik sıkıntısı ve gürültü sıkıntısından rahat eder. Adilcevaz, Ahlat, Güroymak, Hizan, Mutki, Tatvan gibi ilçeleri var. Aktif olanlar Ahlat, Tatvan, Adilcevaz. Biraz da Güroymak kafa dinlendirme yeri. Bu kriterleri düşünen için iyidir. Hastane işlerinde sıkıntı, en ufak ağır bir hastalıkta Van, Diyarbakır, Erzurum, Elazığ, Ankara gibi yerlere sevk ediyorlar demiş hocamız.
Evet arkadaşlar, yani ez cümle e, özetle Adilcevaz, Ahlat ve Tatvan ta, e, tavsiye edilirken diğer ilçelere pek tavsiye edilmediğini biz öğretmenlerden aldığımız bilgiler bunlar arkadaşlar. Bunlar da gelişmişlik düzeyine göre. Bakın yorumları ben yazmıyorum. Öğretmenler yazıyor. Ben onları alıp buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. E, bu şekilde. Yani avantajları: hizmet puanı yüksek, kiralar batıya göre uygun, TOKİ yapılıyor demişler. üç tane ilçesi baya baya çok gelişmiş ve öneriliyor. Şu ilçeler önerilmiyor. Havalimanı yokmuş, hastaneleri kötüymüş. Kiralık ev var diyen de var, yok diyen de var. Karasal ve sert iklimi varmış. Kışlar kötü, yani kar yağışı geçiyor. Ee, sosyal hayat yine burada da düşük arkadaşlar. Ee, bu şekilde küçük olan e, altı ilçesi olan ve merkezi olan Bitlis ilimizi tanıtmış olduk. Bir sonraki videoda öğretmenlerim görüşmek üzere.